Avrupa'nın utanç yüzü, kayıp mülteci çocuklar ve Almanya'nın mülteci çocukları hukuksuz şekilde alması. Avrupa'da her gün bir mülteci çocuk ya kayboluyor ya da ölüyor. Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilen Avrupa'da Kayıp Mülteci ve Göçmen Çocuklar konulu rapora göre Avrupa'da son beş yılda yüz bin civarında mülteci çocuk kayboldu ve ailesinden ayrı kaldı. Avrupa ülkelerinde yaşayan toplam refakatsiz sığınmacı çocuk sayısı yüz yetmiş bine yükseldi. AK Parti İnsan Hakları Başkanlığı'nın açıkladığı rapora göre sadece iki bin on altıda altmış üç binden fazla mülteci çocuk refakatsiz şekilde Avrupa'ya ulaştı. iki bin on yedi yılında Avrupa'da on bin mülteci çocuk kaybolurken iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarında en az on sekiz bin refakatsiz mülteci çocuk kayıtlara geçti. Mülteci çocukları Avrupa'da büyük tehlikeler bekliyor. Refakatsiz mülteci çocuklar Avrupa topraklarına ulaşır ulaşmaz sınırlardaki mülteci kamplarına alınıyor. Bu kamplarda çocuklar için güvenlik sağlanmıyor. Yeterli miktarda su, yiyecek ve ilaç bulunmuyor. Avrupa'nın diğer ülkelerine geçiş yapmak için insan kaçakçılarına para ödemeye çalışan çocuklar, fuhuşa veya organlarını satmaya zorlanıyor. Avrupa ülkelerinde mülteci çocukların kayıt altına alınma ve izlenme sistemleri son derece yetersiz. Bu çocuklar suç çetelerinin ağına düşüyor, organları alınıyor, cinsel istismar, tecavüz, insan kaçakçılığı, şiddet, kölelik ve misyonerlik faaliyetlerine maruz kalıyor. Almanya'nın mülteci çocuklar konusunda sicili son derece bozuk. Alman hükümeti dokuz Mart'ta görünüşte mülteci sorunuyla mücadele amacıyla Yunanistan'dan bin beş yüz mülteci çocuğu alacağını açıkladı. Söz konusu çocukların acil tedaviye ihtiyaç duyan hasta veya on dört yaşından küçük refakatsiz olanlar arasından seçileceği belirtildi. Almanya'nın bu açıklaması çok sayıda soru işaretine neden oldu. Çünkü Almanya'nın mülteci çocuklar konusunda sicili son derece bozuk. Almanya'da resmi kayıtlara göre on bin mülteci çocuk kayıp. Ancak gerçek sayının çok daha fazla olduğu, bu çocukların da diğer Avrupa ülkelerinde olduğu gibi suç çetelerinin eline düşüp istismara uğradığı, illegal olarak evlat alındıkları ve Hristiyanlaştırıldıkları belirtiliyor. Dolayısıyla Almanya'nın alacağı bin beş yüz mülteci çocuğun da kaybolma ve kendilerinden haber alınamayan diğer çocuklarla aynı kaderi paylaşma ihtimali çok yüksek. Almanya'nın bu adımının aynı zamanda son derece hukuksuz olduğu ifade ediliyor. Çünkü mülteci çocukların kaybolmalarının en önemli nedeni yanlarında ebeveynlerinin olmaması. Almanya'nın da imzaladığı Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin yirmi ikinci maddesi, ebeveynlerinden ayrı düşmüş çocukların aileleriyle birleştirilmesine hükmediyor. Yani Almanya, refakatsiz çocukları aileleriyle birleştirmeye çalışmayıp kendi ülkesine almakla suç işlemiş olacak.